Günaydın. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Ecem. Bugün ay güne hızlı bir başlangıç yaptık. Görüyorsunuz pijamalarla değilim. İlk defa hep pijamalarla açarım. Sabah uyandım. E, laptopum buralardaydı çünkü dün akşam video attım. Bugün bu arada günlerden Perşembe on dört Kasım. Dün hemen bir video çekip aynı gün içinde yüklemek için buralara götürmüştüm. Benim internetim sıkıntılı. Daha önceden izliyorsanız biliyorsunuzdur. O yüzden gittim laptopumu aldım. Çünkü bugün de video çekiyorum. Edit yapmam gerekecek akşama. Bugünün planı şöyle. E, ha bu arada laptopu almaya gitmişken geçenki videoda da diyorum zaten. E, kaş bıyık aldırmaya gittim. Mahallede bir kuaföre. Kaş, kaşım bıyığımı aldırdım. Gelirken aa laf lafı açıyor ayol. Hemen karanlığa doğru bir geçiş. Yatağımı bile toplamadım arkadaşlar bakın. Hemen çıktım evden. Bizim bir tane burada kara fırın var. Orada Dubai çikolatası <laughs> buldum. Ya kararlılıkta benim gibi olun. Daha iki video önce diyorum ki Dubai çikolatası denemeyen bir biz kaldık işte. Şöyle böyle falan filan Dubai çikolatası deneyenlere sallıyorum. Ondan sonra ben. Neyse Dubai çikolatası buldum. Şimdi onu denemek için can atıyorum tabii ki. Şöyle bir şey koydular. Herhalde kendileri yaptılar diye düşünüyorum. Emin değilim. Şimdi hemen bunu denemek istiyorum. Bu arada kahvaltı falan yapmamıştım ama yolda gelirken simit kemirdim. Simit kemirdiğim için de karnım çok tok. Bunu nasıl tadarım bilmiyorum. Ne oldu anneciğim? Ay buz gibi. Hemen şöyle gösteriyorum. Antep'ten çok kadayıf kokuyor. Şöyle bölebilir miyiz? Okey. Paramparça ettik. Hemen deniyorum. A S M R. Fazla çıtır. Böyle mi olması gerekiyor bunun? Kadayıf yiyormuşum gibi. Hmm. Antep'e dair bir şey tat almıyorum. Sadece yeşil olması Antep. Deyip bir kalıp çikolata yedim değil mi? Hmm. Ama bilmiyorum, çok da bir şey yokmuş. Bir şey kaybetmemişim denemeden önce de.
Ben ne diyordum? Hı. Kahvaltı falan yapmadım. Bu arada akşam da bu bulaşıkları bırakmışım. İçtiğimiz çaylar, kahveler. Yeni bir alışkın, alışkanlık edindik. Sürekli çay içiyorum. Niye yamuksunuz? Geceleri şey bitki çayı içiyoruz sürekli. Anneciğim bir dakika şuna suyu açayım ya. Bu hayvan beni delirtecek. Gel. Suyu var. Kendi suyu var. Kendi suyundan içmiyor. Böyle arıtmayı açmamızı bekliyor. Yerde yok yavrum. Anam biraz pis. Kusura bakma. Hı, ne diyordum? Sabah tabii ki kolajenli kahvemi içemedim. Şimdi o yüzden bir adet bir kuyruğunu çeker misin? Şu kahve dünyasının kortosu. Netlemedi de. Neyse işte bakarsınız. Şuradan bir kupa alalım. Dün bununla işte. Sen yine bir yerlere yaramazlık yapmışsın ama seni burada rezil etmeyeceğim. Hadi. Hadi sustum. Kolajenimizi alalım. Kolajenimden de iki kutu almıştım biliyorsunuz. Biri bitmişti. Bu da bitmek üzere artık. Sizi bir yere sabitleyeyim ben ya. Böyle daha iyi oldu diye düşünüyorum. Hı, bakın. Görebiliyor musunuz? Çok az kaldı. Ben de gittim mor kolajen sipariş verdim. Diyordum ya size deneriz diye. Daha iyiymiş sözde. Göreceğiz. Benim ee, taşınırken şeylerim kayboldu demiştim size. İzleyenler varsa aranızda hatırlıyordur. Nedir onun adı? Bir dakika. Hmm. Vitaminlerim. Hı. Vitaminlerim kayboldu demiştim. Onlar bu sallama çayların içinden çıktı bir iki tanesi. Ama hala bir tanesi ya da iki tanesi kayıp, tam emin değilim. Biyotinimin yedeklerini bulamıyorum. Biyotinim bitti. Ama olduğuna da eminim evde. Nereye koyduk, nerededir bilmiyorum. O diğer çıkanların arasından çıkmadı. Bekliyorum. Bir yerden çıkacak. İki gündür biyotin içmiyorum. Vah. Allah başka dert vermesin.
Neyse, bugün neler yapacağımızdan bahsedelim. Ee, biraz evle artık çok uğraştığımı düşünüp kendi kişisel bakımıma önem vermek istediğimi söylemiştim size diğer videolarda. O yüzden bugün kaş bıyık <laughs> kaldırarak güne başladım. Şimdi devamını getirmek istiyorum. Bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Musluğun içine girdin. Kuru ekmek yemeyecek millet bizden. Hı? Sana da bugün biraz bakım yapalım mı? Ne dersin? Gerçi sen temizsin. Chelsea'ye lazım. Neyse, Chelsea biraz pis bir köpek de. Şimdi ne diyordum? Hı. Ağzımda da hala çikolatalar varmış. Bugün böyle saçımı boyamak istiyorum. Kaşlarımı açmak istiyorum. Tabii kaşlarımı daha yeni aldırdım. Ben bir de sihirli aldırıyorum. Şu an açamam da. Ee, kaşlarımı açmak, saç boyamak, saygınlık. Ee, maske yapabiliriz. Sonra ayak maskesi yapmak istiyorum. Ayak maskesi yapabiliriz. Biraz vücudumdaki istenmeyen tüylerden kurtulmak istiyorum. Aa, size e, şeyimi göstereyim mi? Ne cihazı deniyor onlara? Epilasyon cihazımı göstereyim mi? Ben onu evlenirken almıştım. Bayağı da memnunum. Normalde öyle şeyler benim canımı çok acıtırdı. Annem ben liseye falan giderken hep derdi bak kızım bu çok iyi, bununla yap falan. Ben hiç istemezdim. Ama büyüdükçe insan anlıyor ki annelerinizin sözünü <laughs> dinleyin. Neyse. Şu an epilasyon cihazından çok memnunum. Braun'un bir cihazını kullanıyorum. Hangi, hangi marka, hangi model, şey marka biliyorum da hangi model olduğunu bilmiyorum. Ama isterseniz bakarız beraber, inceleriz bu videonun içinde. İsterseniz bana cevap veriyorsunuz sanki. Ben istiyorum <laughs> inceleyeceğim. Neyse. Bir de normalde ben e, bıyıklarım benim iki günde çıkıyor. <laughs> E, üniversitede kötü bir lazer e, geçmişimden sonra bıyıklarım sürekli çıkmaya başladı. İki günde bir. Normalde hiç çıkmazdı benim bıyığım falan. Ama gidip jilet vurdular. Üstüne yanlış bir işlem yaptılar falan. Derken bıyıklarım coştu böyle. Hiçbir hormonsal sıkıntım da yok. Yani onunla alakalı değil. Tamamen vücut kendi üretmeye başladı kılı. Neyse. Konudan konuya atlıyorum. Ne çok çenem düştü bugün. Heh. Onun için de yine Braun'un bir şeyini kullanıyordum bu dudak üstü için. Epilasyon cihazını kullanıyorum. Yani sürekli ayda bir mesela kaşımı aldırıyorsam her hafta bıyık aldırmam lazım. Ona da ne para ne enerji dayanır. Ben zaten evden çıkmayı sevmeyen bir insanım. O yüzden öyle bir alet almıştım ve çok da memnunum. Tabii bu sefer artık kaşlarımı da aldırmam gerektiği için kuaföre gittim. Ne anlatıyorsun, ne anlatıyorsun bu kadar? Şimdi gidiyorum biraz kahvemi içip YouTube'da falan gezerim. Ondan sonra saçımı falan boyayalım bir. Bugün kişisel bakım, anlarsınız ya. Ay saat iki oldu, ben hala oturuyorum. Kahve içtikten sonra hiç yerimden kalkmadım. Annemlerle falan konuştum. Da kahvem bitti mi? Bitmemiş bakın. Şimdi Biraz karnım acıktı da. Biraz da su içme hatırlatması. Şey yapacaktım. Şu sizi şuraya koyacağım bir saniye. Hı. Şimdi bu şeye bakıyordum. Epilasyon aletini falan çıkartıyordum. Şöyle bir çantada tutuyorum ben. Çanta bana nereden geldi hiçbir fikrim yok. Vardı yani, buna koydum. Cihazı göstereceğim size. O sırada da Trendyol'dan şeye bakıyordum. Aldığım işte satıcıya bakıyordum. Şeyini öğrenmek için, modelini öğrenmek için. Şöyle başlıkları var. Kablosuz, şarjlı. Bir tane özel bölge için sanırım bu hiç kullanmadığım bir başlığı var. Bu da çıkıyor. Ne işe yaradığını bile bilmiyorum. Kullanmadım dediğim gibi. Bir şöyle bir başlığı var. Bu da sanırım daha hassas yerler için diye düşünüyorum. Bir de yüz yıkama başlığı var. Bunu da hiç kullanmadım. Yani. Aa bu pardon, bu bunun değil. Bu şey olan. Bıyık için olan. Onu da göstereceğim birazdan. Bu Braun Silk Epil dokuz diyor. doksan yedi yirmiymiş. Senso Smart. Böyle bir cihaz. Bayağı memnunum ben. Böyle batık falan yapmıyor. Can acıtmıyor. Ondan sonra bunu sanırım duşta da kullanabiliyormuşsun. Hemen bakıyorum. Hiç kullanmadım ben duşta da. Ee, söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum. Söyleyemiyorum. Bilmiyorum. Bakın işte Braun Silk Epil dokuz. Ben kullanabiliyorsunuz diye biliyorum. Ondan sonra şu bıyık. Asıl bundan çok memnunum. Bunu çok seviyorum. Yani böyle azıcık bile çıksa kökünden alıyor. Bu diğer cihazlar gibi üstten jilet gibi almıyor. Direkt çekme e, şeyiyle çalışıyor. Sistemiyle çalışıyor. Böyle diğerleri çünkü ucu nokta nokta olup da şöyle vızıt vızıt bütün şeyi yapıyor ya. Üstten sadece nokta nokta erkek bıyığı gibi kalıyor, görüyorum. Öyle almayın bıyıklarınızı. Sonra bunun kafası çıkıyor işte. Şu takılıyor. Nasıl çıkıyor bilmiyorum. Bunu daha önce hiç kullanmadım. Şu an inanın ki sizle beraber şey yapıyorum. Ve yapamadım. Neyse. Çok da önemli değil dediğim gibi. Şu başlığı hiç kullanmıyorum. Ama bunun yani bu da. <laughs> Hemen gösteriyorum size. Ha bu da bunun ne olduğunu söylemedim. Braun'un Braun Face sekiz yüz on yüz epilatörü diye geçiyor. Şöyle bir şey. Netlerse inşallah.
Evet. Link isterseniz ben size yorumlarda yazım bırakırım. Aşırı memnunum. Dediğim gibi direkt kökten alıyor ve çok uzamasına da gerek yok. En kısa tüyü bile tutup çekebiliyor. Böyle. Evet, reklamlar sona ermiştir. Bunları şimdi kenara alıyorum. Bu arada ben şu an şey yapacağım. <laughs> Yine sunum perileri. Bu kanalda hiç doğru düzgün bir yemek sunumu göremeyeceksiniz sanırım. Dünden kalan mantı. Beklemiş, böyle yoğurt sosunda beklemiş ve dolapta buz gibi olan mantıya bayılıyorum. Ben de böyle bir hastayım. Saçımı boyamam lazım. Saat çok geç oldu. Sonra biraz yüzümüze maske falan yaparız onu beklerken. Ama ilk önce bir kollarımı falan almam lazım. Onları halledeceğim. Sonra saçımı boyayacağım. Akşam da buralara gideceğiz. Çünkü yarın on beş Kasım Buğra'nın doğum günü. O yüzden biz bu akşamdan kutlayacağız. Belki yetiştirirsem bu videoyu da bu akşam paylaşırım. Biraz geç olur muhtemelen ama niye yetişmesin? Yetişebilir. Şu an kapatıp işlerimi halletmeye başlarsam <laughs> yetişir. Evet, gidiyorum. Saç boyarken görüşürüz artık. Her klibi de saç boyarken görüşürüz diye kapatıyorum ama asla saç boyamıyorum, farkında mısın? Çok zor geliyor. Keşke Buğra evde olsa da saçımı boyasa. Şuna bakın. Yerim seni. Mantıyı sevmiyorsun sanırım sarımsaklı diye. Gittim. Vakit saç boyama vaktidir. Saçımı boyayayım. Sonra onu beklerken de şey yaparım diye düşündüm. Mutfağı toplarım diye düşündüm. Aslında makineyi de çalıştırmam lazım da ona yetişemem diye düşünüyorum. Şimdi saç boyarken çekmeyeceğim. Zaten kanalda bir sürü saç boyama videosu var ama ben normalde e, Igora'nın bir boyasıyla boyuyordum hep saçımı. Biraz daha böyle yoğun bir turuncu oluyordu o. Artık paletin e, dokuz nokta birine geçtim. Bakın. Şu boya. Normalde işte yok market boyası almayayım, işte kötü olur bilmem ne falan filan. Hiç, hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Sadece kendimi kandırıyormuşum. Daha fazla para veriyorum diye daha güzel oluyor sanıyordum ama aynı saç yıpratma şeyi falan. Ve bence renk bunlarda daha güzel. Yani Koleston bir çok kötü diyebiliyorum. Garnier belki. Garnier güzel sanırım. Çünkü onun da daha önce birkaç boyasını kullanmıştım kahverengi.
Ee, ama şu ana kadar memnun kaldığım palet ee, iyi bir boya bence. Yıpratmıyor çok fazla. Hatta ben şöyle bir şey yapıyorum. Normalde bütün saçımı boyuyordum. Her boyadığımda bütün saçımı boyuyordum. Yani Igora kullanırken de öyle yapıyordum. Ama artık sadece dip boyuyorum. Biraz renk eşitsizliği oluyor ama şey yapıyorum. Dibimi boyuyorum. Kalan boyaları da aşağı doğru böyle elimle yaydırıyorum. Çünkü saçım artık biraz uzadı. Sürekli ikişer paket boya vurmak saçma geliyor bana. Bir de tam bir ay olmadan dibim çıkıyor. O yüzden bence gerek yok. Sadece diple idare ediyorum. Yani çok fazla şey yapmıyorum. Bir de en son duş alırken böyle ee, şey yapıyorum. Sadece suyla akıtırken böyle ovalaya ovalaya sanki yalandan cila yapıyormuşum gibi. Tabii bu placebo da <laughs> olabilir. Ben öyle hissediyorum yani. Ah, şu açılarım beni öldürüyor. Şimdi boyamı hazırlayacağım. Saçımı boyayayım, mutfağı toplayalım ondan sonra. Ne çirkin bir ışık bu ya. Neyse. Şimdi saçımı boyadım da bir otuz dakika falan bekleyeceğim. Boyarken aklıma ne geldi? Mutfağı toplayacağım demiştim ama kaşlarımı açmamız lazım. Ben eskiden kaşlarımı saçıma sürdüğüm boyayı sürüyordum ve turuncu oluyordu. Sonra diyordum ki ne güzel saçımla kaşım aynı renk oldu. Ama artık o görüntü hoşuma gitmiyor. Ben de o yüzden şeyle açıyorum. Tüy sarartıcıyla açıyorum kaşlarımı. O zaman daha doğal geliyor bana. Sanki açık renk bir saçım varmış da saçımı turuncu yapmışım gibi. Çünkü zaten orijinal turuncu gibi olamayacağımız için bu bana daha mantıklı geliyor yani. Neyse. Şimdi kaşlarımı açacağım. Size neyle açtığımı göstereyim ilk önce. Şu Vivet'in tüy sarartıcısıyla açıyorum. Bakın benim kaşlarım iyice çıktı şimdi. Kaşlarınızı böyle e, bir ayda falan değil de kırk beş günde falan açarsanız çok daha iyi oluyor. Çünkü böyle aradan siyah siyah çıktığı için açık renkler daha açık oluyor. O siyahlar turuncuya dönüyor falan. Güzel olmuyor o şekilde. Ne kadar çok beklerseniz o kadar renk ayrımı az olacaktır. Tek renk görünecektir kaşlarınız. Böyle bir tavsiye. Şimdi hızlıca kaşlarımı açayım. Buraları da çekmiyorum. Kaş açtığım videolar da var. Yani göstermeye gerek yok diyorum. Ay, çok yoruldum. Duş alınca hemen uyuyasım geliyor benim. Şuraya bir girelim. Saat altıya çeyrek varmış biliyor musunuz? Zamanın bu kadar hızlı geçtiğini anlamadım ben. Şimdi ben siyah nokta bandı yapacaktım. Sonra dedim ki ben bu hafta zaten yaptım. Normalde iki kere falan da yapıyorum ama şu an hem vaktim yok hem de yüzümü güzel bir nemlendirmek istiyorum. O yüzden sadece kağıt maske yapayım diye düşünüyorum. Hatta kağıt maske yapmasam da şey mi yapsam, sadece serum ve nemlendirici mi yapsam diyorum. Şuraya bir geçeyim de size kullandığım serumla nemlendiriciyi de göstereyim. Bugüne bir ürün gösteriyorum ben size, farkında mısınız? Ay.
Gerçekten uyu deseniz şurada uyurum şu an. Şimdi ha gösterecektim şeyi. Bu Creamco'nun nemlendiricisi ve serumu. Bunları yeni kullanmaya başladım. Normalde ben La Roche-Posay kullanıyordum nemlendirici olarak. Şimdi bunlara başladım. Bakalım biraz deneyimleyeyim, ondan sonra üstüne konuşuruz. Yani herkes çok fazla kullanıyor. O kadar insanın vardır bir bilgi dedim. Bu kadar büyük bir P R çalışması olamaz diye düşündüm. Ve ben de popüler kültüre uyayım dedim. <laughs> Gerçekten bir dediğim tutmuyor şu vloglarda. Cilt bakımı yapacaktık. Sözde. Ben bir de şey yapmak istiyordum. Usturayla yüz tüylerimi de almak istiyordum. Ama ona da vaktim kalmadı. Yani vaktim kalmadı diyorum. Aslında yediye kadar vaktim var. Ama Chelsea'yi dışarı çıkartacağım daha. Ondan sonra bir de şey yapmam lazım. Evi bir süpürmem gerekiyor. Çünkü bugün süpürmedim. Ben her gün süpürmek zorundayım bu evi, biliyorsunuz. İki tane çocuğum var. O yüzden süpürmezsem ev leş gibi oluyor. Neyse, şunları bir sürelim. Kaşlarım nasıl olmuş bu arada? Tam da ışık arkada şu an çok belli olmuyor. Nemlendiricimizi boynumuza da sürüyoruz. Unutmuyoruz efendim. Yaşlanınca boynumuz kırışmasın. Dişlerimi de fırçalamadım. Dişim kanamış. Göz kremi sürmedim. Uğraşamayacağım şu an. Şöyle biraz bacaklarımıza da sürelim. Şimdi saç rutinimiz efendim. Hızlıca bir. İlk önce saçımızın nemini alıyoruz. Bir saç dibimi boyamadım zannettim geri. Şimdi ben yeni bir saç rutinine başladım. Ama daha deniyorum. Yani iki kere falan yaptım sadece. O yüzden o yeni saç rutinini göstermeyeceğim size. Geçen gösterdiğim gibi hemen üstten, ki zaten o rutini duştan önce daha çok şey yapıyorum. Uyguluyorum. Bir en azından bir ay deneyeyim. Ona da Aralık'ta beraber bakarız diye düşünüyorum. O zamanlara, o zamana belli olmuş olur. Bugün ne kadar çok konuşarak çektik videoyu ya. Bugün benim konuşasım var herhalde. Bu arada turuncu saçın, şu saça da sürekli turuncu diyorum. Bakır saçın bir kötü diğer özelliği de her yere akması. Ve ben beyaz havlu manyağı bir insan olduğumdan dolayı benim için hayat iki kat daha zorlaşıyor. Şimdi bunları zaten makineye atacağım.
O yüzden önemli değil. Makineye attığımda çıkıyor. Ki ben yirmi derecede yıkıyorum çamaşırları şey olmasın diye. Zarar görmesinler diye. Çünkü çok fazla çamaşır yıkıyorum. Ya bende şey var. Bir giydiğimi bir daha giyemiyorum. İstersen on dakika giyeyim, istersen beş dakika deneyip çıkartayım. O artık kirli. Yani bu hayatı kendi kendime zorlaştırıyorum. Nedir bu anlamıyorum. Şöyle biraz da yağ süreyim. Coconut milk. Bunun kokusu o kadar güzel ki anlatamam. Oh. Isıtıyoruz. Ay, bebek gibi oldum. Elseve'in yeni bir serisini kullanmaya başladım şampuan olarak. O kadar güzel kokuyor ki. Koku deyince aklıma o geldi. Onu da bir ara göstereyim size. Yani vaat ettiği şeyleri yapıyor mu bilmiyorum ama sadece kokusu için bile alınır. Elseve'in bundan önce mor bir serisini kullanıyordum ben. Ama şu şeffaf mor olan değil. Hydra bilmem ne. Ay Chelsea'ye bak. Apartmana yine birileri girdi herhalde. Hydra olan değil de diğeri. Tam mor olan paket. Ay hiç güzel değil. Saçımı duruluyorum duruluyorum. Sanki hiç durulanmamış gibi böyle kalıp gibi oluyor. Nedenini hiçbir şekilde bilmiyorum. Şu şeyden sonra da ellerimin yağlı yağlı kalmasını hiç sevmiyorum. Tamam. Birazdan kurutup düzleştiririm saçlarımı ama ondan önce biraz işim var. Chelsea yemeğini yedi. Ha bu da Creamco'nun dudak yağı. Raspberry'li olan. Raspberry'nin Türkçesi ne? Ahududu mu? Geçen Burayla da aynı muhabbet oldu. Sonra bakmadım. İnanılmaz güzel bir tadı, tadı mı denir? Kokusu. Öyle. Bundan da çok memnun kaldım. Çok güzel. Dudaklarım böyle kuru kuru oluyordu benim. Öyle olmuyorlar artık. Hem de parlaması da çok güzel. Neyse. Şimdi hemen üstümü değiştiriyorum. Şu beyazları makineye atıyoruz. Sonra da evi süpürüyoruz hızlıca. Çok çok çabuk olmamız lazım. Şimdi şu banyo halılarını da atacağım. Çünkü saçımı boyarken onlar da boya oldu. O yüzden bunları bir de şu bornozumla. Kafa havlusunu nereye koydum? Kafa, ha şurada. Şu kafa havlusunu da atıyorum. Bunları tabii asmaya vaktim olmayacak. Artık gelince.
Eyvallah. Makinemin dokunmatiği kafayı yedi. Böyle bayağı uğraştırıyor beni. beş yüz devirde yirmi derecede yıkıyorum bu beyazları. Yani zaten kirli değil, sadece o boya tam şey olmadan çıksın diye yapıyorum. Şimdi gidelim. Bir bulaşıkları yerleştirip hemen bir süpürge tutmak istiyorum. Onları da hızlıca halledelim.
Ay geldim. Saçlarımı düzleştirdim bu arada. Chelsea'yi de çıkardım. Su içme hatırlatması, su için. Bakın sağlıklı beslenme demiştim ya. Biraz da su içmeyi de o videoya eklememiz lazım. Hatırlatma mı kuracağız artık? Birbirimize D M'den mi yazarız? Kim bilir. Su içilecek yani. Bu arkadaş çişini kakasını yaptı. Ben saçlarımı düzleştirdim. Makyaj falan yapmayacağım. Zaten aile arasında olacak. O yüzden şimdi gidiyorum. Şu an saat on sekiz kırk beş falan. Yaklaşık bir beş dakikaya çıkmam lazım en fazla. Gidiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İki günde iki video. Şov mu yapıyorum ne? İnşallah bu akşam paylaşabilirim de. Dediklerim boşa çıkmaz. Neyse, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.